Fanatik. Yunus Akgün'e talip çıktı. Galatasaray'ın gelecekteki en büyük yıldız adayları arasında gösterilen Yunus Akgün bu sezon performansıyla beklentilerin altında kaldı. Son haftalarda kadroya alınmayan genç oyuncunun Dünya Kupası arasında verilen arada göstereceği performans sarı kırmızılı takımdaki durumunu netleştirecek. Teknik direktör Okan Buruk'un bu arada oynanacak hazırlık maçlarında genç oyuncuya şans vermesi bekleniyor. Şimdiden Yunus Akgün'e devre arası için talipler de çıkmaya devam ediyor. İki hazırlık maçı İstanbul'da. Dünya Kupası nedeniyle verilen arayı en iyi şekilde değerlendirmek isteyen Galatasaray ilk olarak İstanbul'da Kulüpler Birliği ve La Liga'nın organize ettiği turnuvada boy gösterecek. Sarı Kırmızılı takım üç Aralık'ta Falcao'nun formasını giydiği Rayo Vallecano ile karşılaşacak. Galatasaray altı Aralık'ta ise Villarreal ile yine Nef Stadında kozlarını paylaşacak. Kamp programı belli oldu. Galatasaray, sekiz on altı Aralık'ta Antalya'da kamp yapacak. Sarı Kırmızılılar, burada on Aralık'ta Adana Demirspor, on altı Aralık'ta Fransa'nın Toulouse ekibiyle karşılaşacak. Antalya kampında bir ya da iki maç daha yapmayı düşünen Galatasaray bazı takımlarla görüşmelerini sürdürüyor. on dördüncü haftada kadroya alınmadı. Spor Toto Süper Lig'in on dördüncü haftasında bu akşam Başakşehir ile karşılaşacak olan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, Yunus Akgün'ü maç kadrosuna almadı. Türkiye Kupası'nda Ofspor ile oynanan maça ilk on birde çıkan Yunus Akgün disiplinden uzak ve tepki çeken tavırlar sergilemişti. Beklenen ve istenen performansı da bir türlü ortaya koyamayan genç futbolcu Başakşehir maçının kadrosuna alınmadı. Sözleşme görüşmeleri sürüyor. Yunus Akgün Galatasaray'dan senelik dokuz yüz bin T L kazanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim uzun süredir Yunus Akgün ve menajerleriyle sözleşme görüşmelerini sürdürüyor. Yakın zamanda genç oyuncunun sözleşmesinde yenilenme yapılması bekleniyor. Yunus dışında Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu ile de yeni sözleşme görüşmeleri sürüyor. İstanbul'da kalıp çalıştı. Galatasaray'da formayı yeniden kazanmak adına dokuz günlük tatilde İstanbul'da kalıp çalışan Yunus Akgün'e eski kulübü Adana Demirspor talip oldu. Sarı Kırmızılılarda ise bu konuda henüz karar verilmiş değil. Nedeni ise teknik direktör Okan Buruk'un genç oyuncuyu yeniden kazanmak ve ona forma vermeyi planlaması. Buruk'un Yunus Akgün ile de birebir son derece pozitif, verimli bir görüşmeye imza attığı ifade edildi. Kampta netleşecek. Yunus'un çalışma azminden de şu an mutlu olan tecrübeli teknik adamın İstanbul ve Antalya'da yapılacak kamp çalışmaları sonrasında birçok kulübün talip olduğu genç oyuncu konusunda görüşünü iletmesi bekleniyor. Galatasaray'da Adana Demirspor'dan stoper Samet Akaydın'ı kadrosuna katmak isterken Yunus'un durumu ve Okan Buruk'un kararına göre bu konuda gelişme yaşanabilir. Samet Akaydın iddiası. Devre arasında kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray, iç yan bağlarından geçirdiği sakatlık sebebiyle bir süre sahalardan uzak kalacak olan Matias Ross'un devre arasında kontratını dondurma kararı aldı. Sarı Kırmızılılar, Ross'un yerine ise Adana Demirspor'dan Samet Akaydın'ı transfer etmeyi düşünüyor.
Galatasaray, Yunus Akgün'ü yine Adana Demirspor'a kiralık gönderip, düşük bir bonservis karşılığında Samet'i transfer etmeye çalışacak. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.